İyi geceler arkadaşlar. Model şirketimiz Kardemir. Önce isterseniz 2021 yılında nasıl bir performans sergilemiş, çeyreksel bazda tek tek çeyreksel çeyreksel geçmişi bir hatırlayalım, performansını bir takip edelim. Sonra en son ve KAP'a göndermiş olduğu finansalları doğrultusunda değerlendirelim. Yalnız bu arada beni takip eden hisse senedi yatırımcılarına, küçük yatırımcılarına hatırlatmak istediğim önemli bir nokta var. Arkadaşlar, bu Çin'deki bu defa daha farklı ve daha sık tedbirlerin alındığı Çin'deki ve finansın merkezi mega şehirlerinden Şangay'da sıkı karantina tedbirleri var. Halk zorunlu gıda ihtiyaçlarını dahi almak için dışarıya bırakılmıyor, alışverişe dahi bırakılmıyor. Zorunlu gıda maddelerini almak için dahi, yani ekmekti, suydu, yiyecek içecek gibi. Ben sürekli takip etmeye çalışıyorum ama hiç gündeme gelinilmiyor. Sanki orada her şey yolundaymış gibi bir hava estiriliyor. Bu belki vatandaş şimdiden paniğe girmesin diye bunun üzerinde durulmuyor ama ben bunun da doğru olduğunu düşünmüyorum. Eğer böyle bir tehdit ve tehlike varsa tıpkı bir öncekinde olduğu gibi bütün dünyaya bunun da sirayet edeceği kaçınılmaz. Bunu kamudan, insanlardan saklamanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. İnsanlar şimdiden tedbirlerini yavaş yavaş alsınlar eğer böyle bir tehlike ve tehdit varsa. Limanlarda çalışan arkadaşlardan edindiğim bilgiye göre gemiler limanlara yanaşamıyormuş. Yine bir tedarik ve Ürüne ulaşımda sıkıntı baş gösterecek gibi bir gelişmeye gebe gibiyiz. Öyle görünüyor bütün dünya olarak. Bu da malum hisse senedi piyasasına olumsuz etkileyecektir. Bunu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Bir başka husus, bayrama az kaldı. Bu gelirini, geçimini borsadan sağlayan, hisse senedi piyasası üzerinden sağlayan piyasa yapıcılar, borsa simsarları bu bayram tatilinde harçlıklarını, bayramlıklarını çıkartmak isteyebilirler. Bayram takasından faydalanmak isteyebilirler. Bu takas gününe çok fazla dikkat etmeyin. Bunu takas öncesi de herkes takası beklerken takas öncesi operasyona maruz kalabiliriz. Bunu da göz önünde bulundurun. Evet, Kardemir 2020'nin ve 2021 bilanço düzenlemelerinde, inceleme çeyreksel dönemlerinde ne yapmış? Adım adım inceleyelim, performansını görelim. 2020'nin ilk çeyreği ile 2021'in ilk çeyreği arasındaki döneme kısaca göz atalım. Önce ortak ve şirket karlılık oluşumlarına bakalım. 2020'nin ilk çeyreğine göre 2021'in ilk çeyreğinde şirket karlılığı %33, satış karlılığı yüzde yaklaşık 12, ortak karlılığı da %119 gibi belirgin şekilde artış sağlamış. Peki reel satışları ne yapmış? Evet, 2021'in ilk çeyreğinde bir önceki dönemin ilk çeyreğine göre reel satışları, yurt içi reel satışları %37,5 oranında artış sağlamış. Yani %37,5 bir önceki yılı geçmiş. Güzel. Fakat dış ticaret işlemleri o kadar da iyi gözükmüyor. Evet, 2020'nin ilk çeyreğine göre 2021'in ilk çeyreğinde ihracat gelirlerini belirgin şekilde artırmış. Fakat yurt dışı ithalat giderleri daha belirgin, daha hızlı, daha yüksek oranda artmış ve işletme dış ticaret açığı vermekte.
Peki o dönemde hissenin olması gereken fiyatına baktığımızda, yani 2020'nin ilk çeyreği ile 2021'in ilk çeyreği arasında 2 TL'lik bir fiyatlama hesaplanmakta. Yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanmasının neticesinde indirgenmiş nakit akımında da yine aynı şekilde birbirine yakın 2 lira olması gereken fiyatı hesaplanmakta. Peki o tarihte bu arkadaşımızın piyasadaki fiyatı neymiş? 1.3, evet, 6.90'dan fiyatlanıyormuş. 2020'nin ikinci çeyreği ile 2021'in ikinci çeyreğini mukayese ettiğimizde, mali tablolarını incelediğimizde önce ortak ve şirket karlılık oluşumuna bakıyoruz. 2022'nin ikinci çeyreğinde de bir önceki dönemin aynı çeyreğine göre şirket karlılığı yaklaşık %24 artarken satış karlılığı %24 artmış. Şirket karlılığı %74 artmış, satış karlılığı %24 artmış ve ortak karlılığı %259 oldukça yüksek oranda gerçekleşmiş. Reel satışları evet 6. ayda da, yani ikinci çeyrekte de bir önceki yılın ikinci çeyreğine göre %37 yurt içi reel satışları artarken bu sefer ihracat gelirleri artış gösterirken yurt dışı ithalat giderleri azalma göstermiş. Fakat yine de yüksek oranda bir dış ticaret açığı karşımıza çıkıyor 2021'in ikinci çeyreği itibariyle. Peki 2020'nin üçüncü çeyreği ile 2021'in üçüncü çeyreği bilanço dönemlerinde incelediğimizde şirket karlılığı %90,5 artış gösterirken satış karlılığı %29 oranında artmış. Ortak karlılığı %320 gibi gayet yüksek bir oranda artış göstermiş. Ve borçlarının maliyetini çok hızlı ve yüksek oranda azaltmış. Borçların öz kaynaklara oranı da kısmen azalmış. Evet, istikrarlı bir gelişme sürdürüyor. Fakat sıkıntı sanırım Dış ticaret işlemlerinde. Reel satışına baktığımızda %35 bu sefer bir önceki yılı yurt içi reel satışlarını artırmış. Dış ticaret dengesi yine aynı olumsuz yönde sürmekte. Peki o tarihlerdeki hissenin olması gereken fiyatına bakalım. Şunu 10 yapalım. Evet, o tarihlerde hisse 6,5 liradan borsada işlem görüyormuş. Hissenin olması gereken fiyatı yaklaşık 9 lira olarak hesaplanmakta. Temettü kapitalizasyon yöntemiyle, yani yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerin hesaplanmasının neticesinde indirgenmiş nakit akımı yöntemiyle de 7,5 lira ama tabii o tarihte arkadaşlar bu iskonto oranlı ve betasını hesaplamak lazım. İndirgenmiş nakit akım yöntemi çok sağlıklı olmayabilir. Ve 2021'in son çeyreği ile 2022'nin ilk çeyrekleri arasındaki bilanço düzenlemesini analizini yap. Önce 2021'in son çeyreğine şöyle bir bakalım. 3 aylık olarak, ondan sonra yıllık bazda değerlendirelim. Ortak ve şirket karlılık oluşumuna bakalım. Evet, 3 aylık zaman zarfında şirket karlılığı yaklaşık %1,5 azalırken satış karlılığı %1 azalmış. Ortak karlılığı %21,5 oranında gerçekleşmiş. Reel satışlar %68 ve 3 aylık dilimde 2012'ye göre 3 ay içerisinde yurt dışı ithalat giderleri hızlı ve yüksek oranda artmış. Yurt dışı ihracat gelirleri de kısmen azalmış. Fakat biz bunu 2021'in İlk çeyreği ile değerlendirelim, yıllık bazda değerlendirelim. Bakalım. 2021'in ilk çeyreği ile 2022'nin ilk çeyreği arasındaki bilanço düzenlemesine göre varlık yapısına baktığımızda varlık yapısında belirgin şekilde değişiklik gerçekleştiği görülmekte. Toplam varlıklar içerisinde brüt işletme sermayesinin payı %50'den %66'ya artış sağlarken toplam varlıklar içerisinde toplam sabit kıymetlerin payı %50'den %34'e azalmış. Evet, brüt işletme sermayesindeki belirgin artışın ana kaynağını toplam varlıklar içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkların payının %16'dan %27,5'a belirgin şekilde artışı ve ticari alacakların %10'luk payının da %15,5'a artışı ana kaynak oluşturmuş. Toplam varlıklar içerisinde stokların payı %17,5'tan %14,5'a kısmen azalırken şirket 2022'nin ilk çeyreği itibariyle maddi duran varlıklarının %62'sini amorti ederken cari fiyatlarla %138 oranında 11 milyar 189 milyon 581 bin TL'lik bir iktisadi varlık artışı sağlamış. Finansman yapısına baktığımızda varlık finansmanında kısa vadeli borçların payı %44,5'tan %53'e belirgin şekilde artış sağlarken varlık finansmanında uzun vadeli borçların payı %18'den %10'a belirgin şekilde azalmış. Varlık finansmanında toplam borçların payı yaklaşık %63'ten %61'e gerilerken varlık finansmanında öz kaynakların payı %37'den yaklaşık %39'a çok cüzi bir artış sağlamış. Şirket varlıklarını %61 oranında toplam borçlarıyla fonlarken %39 oranında öz kaynaklarıyla fonlamakta ve toplam borçlar öz kaynakların yaklaşık 1,5 kat üzerinde seyretmekte. Daha kapsamlı, daha detaylı finansman yapısını inceleyecek olduğumuzda önce yabancı para pozisyonuna bakıyoruz.
2021'in ilk çeyreği itibariyle işletme 1 milyar 818 milyon 228 bin 497 TL'lik net yabancı para pozisyon açığı taşırken aradan geçen 12 aylık zaman zarfında bu açığa yaklaşık 3 milyar daha bir açık ek açık yaratarak cari dönemde 4 milyar 753 milyon 450 bin 218 TL net yabancı para pozisyon açığı taşımakta ve risk taşımakta. Finansman kaynaklarında kısa vadeli değişiklikte finansmanda öz kaynağın katkısı çok cüzi de olsa %4 artarken yabancı kaynakların payı da yine cüzi olarak %2,5 azalmış. Öz kaynakların borçlara oranı yüzde yaklaşık 7 oranında artarken brüt işletme sermayesi hızlı ve yüksek oranda %459,5 oranında artmış. Ve net finansal borçları işletmenin %2220,5 oranında çok hızlı ve yüksek oranda azalmış. Kısa vadeli finansman değişikliklerinde işletmenin lehine gelişme olmuş. Uzun vadeli finansman değişikliğinde de yine aynı şekilde işletmenin lehine gelişirken burada olumsuz olarak karşımıza çıkan net yabancı para pozisyon açığının %86,5 oranında artması. Ticari alacaklarıyla ticari borçlanma finansını sağlaması %25,5 oranında artış kaydetmiş. Öz kaynaklarına bakalım. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payı stabil kalmış. Devamlı sermaye kısmen azalırken öz sermaye karlılık payı patlamış, hızlı ve çok yüksek oranda artmış. Toplam öz kaynaklar %10,5 oranında ödenmiş sermayeden, %104,5 oranında içsel sermaye yaratım, geçmiş yılların karı, dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçelerden oluşmakta. Bu öz sermaye karlılık payını belirgin ve hızlı şekilde artışının ana nedenlerine bakalım. Evet, %19 oranında şirket karlılığı artış sağlamış.
Şirket karlılığının %19, emniyet marjının %56,5'tan %60,5'a artması ve ortak karlılığının %107 gibi yüksek oranda artışı işletmenin öz sermaye karlılık payının çok yüksek ve hızlı oranda artmasının ana kaynaklarını oluşturmuş. Katkı payı yüzdesi %43'ten %40,5'a azalırken borçların öz kaynakları oranı çok cüzi çok kısmi azalmış ve borç maliyetlerini 2021'in ilk çeyreğine göre kısmen azaltmış. Gelir tablosuna bakalım. Evet. Toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerin payının %71'den yavaşça %75,5'a artmasının neticesinde gayri safi işletme karı yaklaşık %29'dan %24,5'a azalmış. Faaliyet giderlerinin %4,5'tan %0,28'e hızlı ve yüksek oranda azalmasından ötürü de esas faaliyet karlılık payı %24,32'den %24,30'a çok minik binde 2 bir azalışla, azalış demek de ne kadar doğru olur, stabil gerçekleşmiş, bir önceki dönemle eşit seviyede gerçekleşmiş. Finansman giderlerinin yüzde yaklaşık 4,5'tan yavaşça %3,5'a azalmasının neticesinde de vergi öncesi karlılığı %22,5'tan %24'e artmış. Vergi giderinin %4'ten %4,5'a artmasının neticesinde de net dönem karı %18,5'tan %19,5'a kısmen artarak gerçekleşmiş. Şimdi arkadaşlar yarın size Kardemir %133,5 karını artırdı bir önceki yılın ilk çeyreğine diye anlatacaklar. Rakamsal olarak evet arkadaşlar. Yani 801'e 343'e oranlarsanız %133 ama toplam gelirler içerisindeki payı %18,5'tan %19,5'a artmış. Tabii burada toplam maliyetlerin payının da %71'den %75,5'a artması göz ardı edilmemelidir.
Nakit akışına bakalım. Önce karlılık oranlarına bakıyoruz. Vergi öncesi karlılığı %340, ekonomik rentabilite %102, faiz vergi öncesi karlılığı %153 artmış. Fakat faaliyet karlılığı vasat %56 ile vasat olarak gerçekleşmiş. İşletme verimliliği %100'ün üzerinde %136 ile gerçekleşmiş. İşletme gerek yönetim kadrosuyla gerekse iş gören kadrosuyla iyi bir performans sergilemiş. Nakit akışına, evet, nakit akışına baktığımızda işletme faaliyetinden nakit girişi %55,5, esas faaliyetlerden nakit girişi de %122 oranında artmış. Evet. Satışlardan nakit girişi satılan malın maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı %129,5 artışla %100'ün üzerinde gerçekleşmesi, satışlardan nakit girişiyle satılan malın maliyetlerini karşıladığını ve borç ödeme gücünü güçlendirdiğini bize gösteriyor. Bu arada yatırım faaliyetlerinden nakit girişi, yatırımlardan nakit çıkış oranı %100'ün üzerinde %134 artışı da işletmenin duran varlık satışı yolu ile nakit yarattığını bize gösteriyor. Bu varlık satışından da 31.662.887 TL nakit fazlası yaratmış. Finansman faaliyetlerinden nakit girişi de yatırım faaliyetlerinden nakit çıkış oranı %469 oranında yüksek oranda azalmış. Vergi öncesi dönem karı %100'e gayet yakın %90 artışla gerçekleşmiş. Kaynak kullanımına baktığımızda fonların %40'lık kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Bunun %59 ağırlıkla kısa vadeli borç artışının ana kaynak oluşması olumsuz. %77,5 ağırlıkla brüt işletme sermayesinin artışı ana kaynak oluşturması olumlu. Başa baş Gelişimine baktığımızda faaliyetlerin başa başı satışlara göre %43,5'tan cari dönemde %40'a azalması ve toplam gider başa başların %48'den de %40,5'a azalması işletmenin kar marjını ve karını artırıcı olumlu gelişmeler. Net işletme sermayesi %44,5 oranında artmış 2 milyar 51 milyon TL ile. Rasyolarına bakalım. Likidite oranları artış yönünde fakat olması gereken değerlerin birazcık altında gerçekleşmiş. Faaliyet oranları vasat gerçekleşirken kaynak yaratma vasatın üzerinde fakat etkinlik oranları vasatın çok altında kalmış. Büyümesine bakalım. Şirket cari fiyatlarla ve reel fiyatlarla büyümüş. Satış büyümesi %2,5 reel olarak, kar %8,5, varlık artışı %11, öz kaynak büyümesi de %15,5 reel fiyatlarla gerçekleşmiş. Risk, her üç risk modelinde de işletmenin risk içermediğini görüyoruz. Tüm bu veriler doğrultusunda evet, en son bilanço döneminde hisselerin olması gereken fiyatlarını vermiyoruz arkadaşlar. Evet. Bugünü 15 liradan fiyatlanarak kapatmış hisse. Programa sahip olan, yazılıma sahip olan, kullanan arkadaşlar yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettü hesaplamalarını buradan kendi hesaplamalarıyla kontrol edebilirler. İndirgenmiş nakit yapım yöntemiyle de hesaplamalarını yine buradan kontrol edebilirler. Burada dış ticaret işlemlerindeki açık, belirgin açık, yani ithalat giderlerinin ihracat gelirlerinin çok çok üzerinde seyretmesi işletme açısından dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışındaki veriler İşletmenin istikrarlı ve sürdürülebilir bir şekilde büyüdüğünü göstermekte. Ekseriyette olumlu. Hissede arkadaşlar olması gereken değerinin bir kısım altında işlem görmekte. Evet, bu dış ticaret işlemlerine yatırımcılarının yakından takip etmelerinde fayda var. Çünkü bundan sonraki fiyatlamalar, hisse senedi fiyatlaması da bu yönde gerçekleşeceğini öngörüyorum. İyi geceler arkadaşlar.